Merhaba arkadaşlar. Benim adım Asude. Arkadaşlarım çok istiyordu çantamda ne var videosu yap diye. Ben de onları kıramadım. Şimdi çantamda ne var videosu yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, çantam LC'den şöyle. Hatırlıyorsam 34 39.90 mıydı? Öyle bir şeydi. Küçük gözlerden başlayalım önce. Ben One Direction hayranıyım. Hem de çok. Şöyle melek işaretli bir yüzük. Şurada One Direction şöyle yüzüğü. Şöyle ben Beşiktaşlıyım. Şöyle bir Beşiktaş bilekliği çıktı. Bir de şöyle plastikten One Direction bilekliği. Şöyle küçük göze bakalım. Şöyle. Şöyle. Burada da not defteri var. Ben gördüğüm her yeri falan not ederim ne var ne yok diye. O da One Direction'ı şöyle. Diğer şekilleri var. Şöyle kareli. Şöyle bu ıslak mendilim var. Ben her zaman yanında ıslak mendil, kuru mendil bulundururum ne olur ne olmaz diye. Evet, en büyük yer. <laughs> Şöyle şuradan başlayalım. Şöyle bir el fırçalarım var. Şöyle. O arkasındakileri ben yapıştırdım hep. Tesisus falan yazıyor. Şöyle. Kulaklığım pembe. Çok hoşuma gittiğinde almıştım. Şöyle. Evet, bu da şöyle makyaj şeyim. Kutum. Öyle diyeyim. <laughs> Şimdi ben size bunu öyle göstereyim. İçinde ne var ne yok diye bir saniye. Çok özür dilerim. Bir açamadım gitti yahu. Evet, açtım sonunda. Allah'ım şükür. Şöyle bir Avon'dan değil. Spencer'dan mı ne öyle bir makyaj Ağır'dan geldi bana hediye. Şöyle. Şöyle Avon'dan Spicy Scope diye rimelim var. Şöyle bu Almanya'dan geldi bana. Şöyle şeyim var. Rimelim, eyelinerım var. Şöyle üçlü. Bunu çok Bursa'dan almıştım gittiğimde. Üçlü rengin çok şık. Şöyle neon şu renk bir ojem var. Çok tatlı bir rengi var. Gene Avon'dan şöyle parfümüm var. In Love. Pardon, Fizz of Love. Çok güzel bir şeker değil de şekerden daha güzel bir kokusu var. Şeker kokularını sevmiyorum. He, ben şu ojenin numarasını söylemeyi unuttum size. Şöyle.
03. Şöyle. Şöyle göstereyim. Görünmüyor da neyse. Şöyle bu Avon'un şöyle dışı parlatıcı, içi şeyli ruju var. Şöyle neon. Bu da Flamer'ın çok tatlı bir rengi var. Şöyle. Bu arada krem kutularım gene One Direction. Çok tatlılar. Hadi bakayım. Ölüyorum ama. Şöyle ben kitap okumayı çok seviyorum. Ben yere kitabımı götürürüm. Yeni kitap. Yeni başladım. Bugün başladım pardon. Hayalperest adında. Şöyle. Sayfaları. Şöyle arkası şöyle. 49 liraya ne aldım. Şöyle cüzdanım. İçinde göstereyim. Zaten içinde param yok. Param yok. <laughs> Vardı. Hepsini harcadım. Ben şey almıştım. Bilmiyorum ne aldığımı. Param vardı epey ya. Ben zirve dershanesine gidiyorum. O yüzden şurada kartlarım var. Şöyle kağıtlarım var. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle zirve dershanesinin. Tekagon benim telefoncumun. The Mining Club'ın şeyi. Şurada kağıtlarımı göstereceğim size. Orada benim babamın resmi var ama <laughs> görmeyin siz. Şöyle kağıtlarım var. Allah bilir ne yazıyor. Gene kesin One Direction'la ilgilidir. Şurada bir tane doktorumun var, kartı var. Şuraya göstereyim. Ama doktorum kartını çıkartmak istemiyorum. Şöyle şurada aynı demir paralarım varmış. Demir paralarım var. 3-4 lira. Evet, cüzdanımı da gördünüz. Dergi aldım bugün. Dergiden de yaşasın ki kartlar çıktı şöyle. Böyle kaç tane mi ne bilmiyorum. Şöyle. Aynı var üstünde de. Uf. Öyle. Şurada K3 parfümüm var. Bir tane daha. Çok güzel kokuyor. Şurada kolyem var. Takmışım. Boynum çok sıcaktı, çıkartmıştım. Aloe vera One Direction. Evet öyle. Evet şurada tam bitmek üzere olan Ülker çikolata Antep fıstıklı. <laughs> Arkadaşlar benim çantamı gördünüz. İnşallah beğenmişsinizdir. İstek video alıyorum. Lütfen kötü yorum yapmayın. Hepiniz çok